0. Merhaba arkadaşlar. Bugün penguen oyunu oynayacağız.
Evet, bugün Deniz Talu'yla penguen oyunu oynayacağız. Ne yapacaktık? Buzları kırıp pengueni düşürmemeye çalışacaktık. Şimdi açalım bakalım kutuyu. İçinden ne çıkacak? Evet, buz parçaları çıktı. Evet, şimdi bunun içine Deniz Talu ile beraber buz parçalarını yerleştireceğiz. Deniz önce ayaklarını takıyor. Evet. Hadi bakalım takalım ayaklarını. Hop, olmadı. Şimdi buz küplerimizi de takalım. Evet.
Anne hadi.
Hadi bakalım buz küplerimizi teker teker koyuyoruz buralara. Deniz Talu kilitlemeyi çok seviyor. Böyle altıgen küplerimiz var. Onları yerleştiriyoruz teker teker. Bu çok uzun bir işlem. Kırması çok kolay ama yapması çok zor değil mi Deniz Talu?
Evet.
Evet, şimdi biz bunları yapalım.
Yapması çok.
Siz de bizi seyredin. Evet.
Video mu çekiyoruz şu anda?
Evet, video çekiyoruz.
Şöyle bakın, penguenimiz böyle. Şimdi koyuyoruz ortasına, oynamaya başlıyoruz.
Evet, şimdi buz küplerimizi biz dizdik. Penguenimizi de ortaya koyduk. Şimdi çekiçlerimizi de alıyoruz. Başlıyoruz buz küplerimizi kırmaya. Evet, şimdi önce çeviriyoruz bakalım hangisinden. Deniz Talu çeviriyor. Hangi buz küplerinden kırması gerek?
Maviden.
Oo, mavilerden kırıp düşürmesi gerek. Ama pengueni düşürmemesi lazım. Şimdi sıra bende. Ben de çevirebilir miyim?
Evet, çevirebilirsin.
Evet, ben de çeviriyorum.
Bakalım ne gelecek.
Bana da beyaz geldi. Ben de beyazlardan bir tane düşürmem lazım. Şunu düşürmeye çalışıyorum.
Dur ben sana yardım edeyim.
Ay, Deniz Talu bana yardım etsin. Ay evet, penguen yattı. Penguenin yatması önemli değil. Önemli olan buz küpleriyle yere düşürmemek. Bakalım hangimiz kazanacak. Şimdi Deniz Talu, evet sıra sende.
Evet. Karışık mı geldi yoksa?
Hayır, bu karışık değil. Bu istediğin rengi vurabilirsin.
Evet, istediğin rengi vurabilirsin.
Ben şeyi vurmak istiyorum. Biraz bu sefer beyazı vurmak istiyorum.
Hadi bakalım beyazı vuralım. Oo, beyazı vurdu Deniz Talo. Ben de bakıyorum ne gelsin bana da. Bana da mavi geldi. Ben de maviden vuracağım bu sefer. Ben hızlı vurayım bakalım. Şöyle hızlı vurayım. Pat! Aa, düşüremedim yine.
Gitme. Dur.
Şimdi bir tane düşürdüm. Evet evet Deniz Talo, bakalım şimdi. Deniz Talo hangisinden kıracak?
Beyaz.
Beyazlardan. Hadi bakalım. Ay, pengueni kim düşürecek acaba? Yavaş yavaş düşüreceksin, olamaz. Hayır. Eyvah, bir sürü parça düşürdü Deniz Talo. Şimdi ben yine beyazlardan. Beyaz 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 beyaz. Şöyle hızlıca bir vurayım mı? Ya da yavaş mı vurayım? Düşürmemem lazım. Evet, bir tane buz parçası düşürdüm.
Sıra bende.
Şimdi sıra Deniz Talo'da.
Mavi.
Mavi mavi buzlardan düşürecek Deniz Talo. <gasps> Olamaz, penguen yattı. Ama neyse ki düşürmedik. Hemen penguenimizi düzeltelim.
Şuraya vurursam penguen düşecek.
Evet, çok dikkatli olmam gerek. Şimdi ben hangisinden vurursam kırılmaz acaba?
Ben şu an sana anne, ben şu an sana tuzak kurdum.
Aa, çok korkuyorum, bana tuzak kurmuş Deniz Talo.
Tuzak kurdum.
Bunu kırarsam düşürür müyüm?
Hayır.
Ay, düşürmedim. Evet Deniz Talo, şimdi sıra sende. Ay, ben çevirmeden yaptım sanırım ama olsun, önemli değil.
Hayır, hadi çevir.
Şimdi sıra sende. Aa, evet, iptal geldi.
Hadi.
Ben iki kez vuracağım. Deniz Talo bekleyecek. Şimdi acaba şu beyazı vursam? Ah, düşmedi. Şimdi bir kez daha vuruyorum. Şuradan maviden vursam acaba düşer mi?
Hadi sıra sende.
Ay evet, bunu da vurdum, düşmedi. Ay, Deniz Talo bana tuzak kurmuştu ama düşürmedim. Şimdi Deniz Talo bakalım maviden düşürecekmiş.
Mavi.
Hadi bakalım. Ay, çok korkuyorum. Çevir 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 çevir. Hop. Bana karışık geldi.
Hayır, bu karışık değil. İstediğin rengi vurabilirsin.
Evet, istediğim renkten vurabilirim. Ben de şimdi Deniz Talo'ya mı tuzak kursam acaba? Şunu şöyle yapsam.
Düşecek.
Aa, düşürdüm Deniz Talo. <laughs> Deniz Talo en çok bunlara vurmasını seviyor. Evet, ben düşürdüm pengueni. Kaybettim.
<laughs> Ben kazandım.
<laughs> Evet, çok güzel bir oyun arkadaşlar, değil mi? Arkadaşlarına tavsiye eder misin Deniz Talo?
Evet, biz bunu bir daha oynayacağız.
Evet, bir daha oynayacağız biz. Siz de internetten siparişinizi verip muhteşem penguenle oynayabilirsiniz.
Ama aslında biz sipariş
Hoşça kalın.
Sipariş etmedik.
<laughs>
Noel Baba getirdi.
Aa evet, doğru söylüyorsun. Noel Baba getirdi bize ama siz sipariş edebilirsiniz. Hoşçakalın. Bay bay.
Videomuz burada bitmiştir.
Evet, videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açın ve like atın.
Ay süpersin, harikasın Deniz. <laughs> Hoşçakalın.